Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Mesut Özil Fenerbahçe'ye gelecek mi? Bu soruya evet demek mümkün. Dün Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç hiç olmadığı kadar yakınız dedi. Daha doğrusu önceki dönemlere göre daha yakınız dedi. Aslında bu bir ipucuydu. Bence bir açık beyandı ipucundan ziyade. Çünkü şunu net bir biçimde biliyorum ve sizlerle paylaşabilirim. Fenerbahçe'nin hukukçuları şu anda Mesut Özil'in sözleşme detayları üzerinde çalışıyorlar. Bunu hallediyorlar. Ve Mesut Özil'in kendi avukatı ve aynı zamanda menajerliğini yapan Erkut Söğüt de Arsenal'la konuşuyor. Şeref bonusu olarak adlandırdıkları bir ekstra ödemesi varmış Arsenal'ın Mesut Özil'e. Bu 1 milyon sterlini buluyor. Birincisi bu tartıştıkları mesele. İkincisi de Haziran'a kadar olan, Ocak'tan Haziran'a kadar olan yarım dönemlik alacağı. Her ikisini de alarak çıkmak istiyor Arsenal'dan Mesut Özil. Hakkı, eğer Arsenal onunla yolları ayırmak istiyorsa bunu talep etmesi hakkı. Arsenal ise en azından maaşının yarısından vazgeçmesini, bonusu ödeyip bu ayrılığı gerçekleştirmeyi planlıyor. Onlar da kendi ticari bakış açılarıyla doğruyu yapıyorlar. Şimdi bu uzar mı, sürüncemede kalır mı Mesut? Bu parayı tamamen alıp sezon sonunda transferini yapmak için yine 6 ay futbolun dışında kalmayı, yani takımdan ayrı çalışmalarla bu işi sürdürmeyi göze alır mı bilemiyorum. Ama ben buna ihtimal vermiyorum. Böyle bir olasılık olmakla birlikte düşük olasılık olduğu kanaatindeyim. Çünkü Arsenal bir şekilde elini rahatlatabilmek, takım içerisinde bir takım huzursuzluklar çıkmış. Hem Mesut'un aldığı para hem işte oynamıyor oluşu vesaire vesaire, orada ücret standardının ve dolayısıyla takım içindeki iş barışının sağlanamamasından kaynaklanan problemler varmış. Bütün bunları da düşünerek zararın neresinden dönersek kârdır mantığıyla bence Arsenal 3 aşağı 5 yukarı Mesut Özil ve temsilcisinin talepleri doğrultusunda anlaşmayı kabul edecek ve Mesut oradan çıkıp Fenerbahçe'ye gelecek. Çünkü Fenerbahçe onun sözleşmesiyle ilgili bütün detayları hallediyor. Fenerbahçe'de en önemli transfer gündemi bence Mesut Özil ve önümüzdeki hafta içerisinde çok daha bu haftayla birlikte, yani ocağın son haftasına girdiğimizde bu konuda daha somut şeyler yaşanabilir. Ben Fenerbahçe'den bir resmi açıklamada gelmesini bekliyorum. Gerçi dün Ali Koç benim dışımda kimse konuşmadı, bir resmi açıklamamız yok dedi ama biliyoruz ki Fenerbahçe'de bu konuda yoğun bir çalışma var. Davor Suker önemli bir futbol adamı. Büyük takımlarda oynadı ve Hırvatistan milli takımının, daha doğrusu düzelterek söylüyorum, Hırvatistan Futbol Federasyonu'nun başkanı. Türkiye ile de çok iyi ilişkileri var. En son Talat Papatya'nın Göztepe Başkan Vekilliğinin davetlisi olarak Göztepe'yi ziyaret etmişti. Bir maçı izlemişti. İstanbul'da büyük kulüplerde iyi ilişkileri var ve bugün de Türkiye Futbol Federasyonu'na gitti. Başkan Nihat Özdemir ve ikinci başkan Servet Yardımcı ile bir araya geldi. Davor Suker önemli bir adam. Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi ile de sezon öncesinde bir görüşmesi olmuştu. Ortak bir dostları aracılığıyla. Davor Şuker'i niçin anlatıyorum sizlere? Davor Suker, Mario Mandzukic'in Beşiktaş'a gitmesi konusunda bir önemli isim olabilir mi? Olabilir. Ona telkinde bulunabilir mi? 6 ay bekledim, futbol oynamadım, Beşiktaş'a git, burada futbol oynarsın, belki ücret standardında indirim yapmak zorunda kalacaksın. Ücret standardını aşağıya çekeceksin birazcık ama sonuç itibariyle oynaman Hırvat milli takımı ve Hırvat futbolu için de önemlidir diyebilir mi? Avrupa Şampiyonası öncesi bence diyebilir. Bu yönde bir bilgim olmamakla birlikte, bakın altını çiziyorum, bir bilgi olarak söylemiyorum.
Bu konuyla ilgili yaptığım konuşmalar ki Davor Şuker'i de arıyorum. Bugün Türkiye'de olduğu için normalde Hırvatistan'da kullandığı telefonu kullanmadı sanırım. Eğer ulaşabilirsem onu da yayına çıkarmayı arzu ediyorum. Bunu hedefliyorum. Davor Şuker'in telkinde bulunduğu inancındayım Mario Mandzukic'e. Çünkü böyle kanaat önderi olarak kabul edebileceğimiz isimlerin telkinleri önemlidir. Bu tür zor transfer operasyonlarında belirleyici ve çözücü olabilir. Ben Mario Mandzukic'in Beşiktaş'a gelmesi konusunda, Beşiktaş'ın önerdiği teklifi kabul etmesi konusunda da Davor Şuker'in ılımlı olduğunu ve bu konuda oyuncuya telkinde bulunduğunu düşünüyorum. Galatasaray Henry Onyekuru'yu getirecek mi? Henry Onyekuru konusunda çalışmaları devam ediyor Galatasaray'ın. Monaco'nun elbette ki bir direnci var. Monaco zaten daha önce de yanlış yapmıştı Galatasaray'a. Sezon devam ederken Trabzonspor maçı öncesi Henry Onyekuru'yu çağırarak Galatasaray'ı bir anlamda mağdur etmişti. Tabii ki bu yasal. Çünkü oyuncusu ve sezon başı çalışmalara almak kadar doğal bir hakkı yok yasal açıdan baktığımızda. Ama meşru mu? Yasal olmakla meşru olmak başka şeyler, meşru değil. Çünkü ortada mücbir sebep var, pandemi var ve Türkiye'de lig devam ediyor. Galatasaray'ın bu oyuncuya ihtiyacı var. Galatasaray elbette ki Haziran başına kadar anlaşmasını yapmış, kiralık sözleşmesini, ama Haziran başına kadar devam etmedi lig. Haziran'ı da geçti pandemiden dolayı. Galatasaray Haziran'a kadar olan maçlarda oynatma esasında bu sözleşmeyi yapmış aslında. Monaco'nun birazcık da bunu dikkate alarak toleranslı davranması gerekirdi, davranmadı. Şimdi aynı konuda futbolcunun zorunlu satın alma opsiyonu konusunda toleranslı davranıyor mu Monaco kulübü? Bence davranmıyor. Ama Galatasaray ikna edecek mi? Edecek. Niye? Çünkü oyuncu ne pahasına olursa olsun Galatasaray'a gelip oynamak istiyor. O bakımdan bugün işte Monaco 6 milyonda diretti, Galatasaray 4 milyon veriyor. Bu iş olmadı. Son anda Monaco engelledi. Henry Onyekuru'nun İstanbul uçuşu iptal edildi vesaire. Bunların gerçeği yansıttığını düşünmüyorum. Olay bununla alakalı değil. Henry Onyekuru konusunda bir şekilde benim inancım Galatasaray ile Monaco'nun uzlaşacağını, sezon sonu satın alma opsiyonu koyarak kiralık olarak futbolcuyu buraya getireceklerini düşünüyorum ki temsilcisi William Davila'nın söyledikleri de buna işaret ediyor. Bunun dışında İrfan Can Kahveci konusunda bugün bir tartışma oldu. Göksel Gümüşdağ biliyorsunuz normalde Galatasaraylı ve Galatasaray Kongre üyesiydi ama son dönemde başkanlığını yaptığı Başakşehir Kulübü ile ki bizzat kendisinin de yer aldığı Galatasaray'la arada oluşan ihtilaf onu uzaklaştırdı. Galatasaray Kongre üyeliğinden ayrıldı vesaire. Dolayısıyla bu ihtilaftan dolayı ne gerek var görüşmeye Göksel Gümüşdağ ile bir futbolcu transferi için şeklinde bir düşünce ortaya çıktı ama ben bunun doğru olduğu kanaatinde değilim. Bir kere bu bir ticaret, öyle algılamak lazım. Ticarette duygulara, öncesinde yaşanan kötü ya da iyi olayların gündeme getirilmesine gerek yoktur. Ticarettir. Ticarette herkes kendi ticari çıkarları doğrultusunda argümanlarını ortaya koyar, teklifini verir, teklif alır, cevabını alır. Yetinmez bir ikinci müzakere daha yapar. İkinci kez, üçüncü kez görüşür ve sonunda bir uzlaşmaya varır ya da uzlaşamaz. Geçmişte sen böyle yapmıştın, bugün böyle olmaz. Geçmişte sen böyle yapmıştın, ben 10 milyon istiyorum o yüzden. Geçmişte sen de Galatasaray'a yanlış yapmıştın, o yüzden indir fiyatı 5 milyona çek falan denmez. Ticaret bambaşka şeydir. Burada bütün bu geçmişte yaşanan ihtilafları ortadan kaldıracak, Doğru bir tutum sergilemek, ikna edici olmak, süreci iyi yönetmek, doğru açılardan, doğru noktalardan hedeflediğiniz oyuncunun kulübüne yaklaşıp ikna edici olmak önemli. Bu anlamda Galatasaraylı yöneticilere büyük bir iş düşüyor. Yani yapılan açıklamalar işte Göksel Gümüşdağ ya ne gerek var onunla görüşmeye, İrfan Can Kahveci transferi olmasa da olur demek yanlış oluyor. Çünkü Fatih Terim bunu istiyor ve bu oyuncu belli ki Fatih Terim'in sisteminde temel bir rol alacak ve hedeflere gitmek konusunda da Galatasaray'a yardımcı olacak. O zaman bir olasılık varsa, zor bile olsa bu olasılığın üstüne gitmek de Galatasaraylı yöneticilerin görevi. Değişik gerekçelerle belki Galatasaraylı yöneticiler herhangi bir açıklama yapmadılar Göksel Gümüşdağ aleyhine ya da bu bahsettiğim düşünce paralelinde biz görüşmeyiz, o bize daha önceden yanlış yaptı şeklinde bir fikir beyan etmediler ama 3 aşağı 5 yukarı yönetim lehine yapılmış bir açıklama olarak gözüküyor az önce bahsettiğim açıklama. Galatasaray taraftar grubu tarafından yapılan açıklama. Ben böyle düşünülmemesi gerektiği kanaatindeyim. Müzakereler, futbol bir ticaret işidir. Futbolda yaptığınız transfer görüşmeleri bir ticarettir. Hem de saf bir ticarettir ve bu pazarlığı doğru yapmak önemlidir. Bence Galatasaray doğru bir pazarlık yaparak Göksel Gümüşdağ'ı ikna edebilir. Çünkü niye? Tıpkı Henry Onyekuru'da olduğu gibi futbolcunun yani İrfan Can Kahveci'nin iradesi de Galatasaray'dan yana. Galatasaray'da oynamak istiyor. Bu argümanı doğru kullanarak Galatasaray hedefine ulaşır. Bence benim inancım o. Göksel Gümüşdağ'ı da Başakşehir'de ikna ederek İrfan Can Kahveci transferini gerçekleştirebilir. Her ne kadar İrfan Can Kahveci sözleşmesini uzatsa ve Başakşehir'de onun transferinden bir para beklentisine sahip olsa bile bu dönem farklı bir dönem. Bu dönem mücbir koşulların olduğu ve kulüplerin ekonomik olarak dar boğazda olduğu bir dönem. Dolayısıyla başka başka formüllerle futbolcu takasını da güzel, doğru anlatarak ortaya koyup ikna edilebilir Başakşehir ve ben Galatasaraylı yöneticilerin bu mahareti ortaya koyarak ikna etme şansları olduğunu düşünüyorum. Sizlere bugün itibariyle aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.